Kalkale harfleri ne dedik?
Kalkale harflerini söyler misiniz?
Kalkale harfleri 5'tir.
C
O, D, B,
Ut bu cetin harfleridir. Neymiş?
Dut bu cedi.
7
Harfleridir. Kaç harfimiş?
5 6
5 harfidir. Kaç harfimiş çocuklar?
5.
Kaç harfimiz?
5
Soru neydi ki? Kalkale harfleri?
Kalkale harflerinde ne zaman kalkale yapılır?
Söyler.
Evet. <clears throat> Cevap 3 mü?
Evet hocam.
Kalkale harfleri <clears throat> kelimenin ortasında ve sonunda
Goodbye.
Başından
cezimli geldiği zaman kalkale yapılır.
Alfa harf.
Kalkale
Yapılır.
yapılır. Misal yazalım çocuklar.
severim. Tam ortasına
İkra sübhaneke birabvetin, yani siz şey yapacaksınız. Bunları misal yazalım. İkra sübhaneke birabvetin min nutfetin. Bir de onu yazalım. Şöyle sığar mı acaba?
Şimdi kaç tane misal verdik çocuklar?
4 hocam.
4 hocam.
Bunların kalgöl olduğunu anladık. İkra Sübhaneke bi radvetin min nutfetin, değil mi?
Evet hocam.
Bu dört misalin dışında siz yer ayırıyorsunuz. Yarım sayfa kadar misal olarak, tamam mı çocuklar? Biz şimdi burada, şimdi bunları yazdık mı?
Yazdık hocam.
Yazdık. Sorumuz neydi?
4.
Kalkale nasıl yapılır?
Kalkale nasıl yapılır?
Galgale nasıl yapılır? Galgale nasıl yapılır?
Hah. Soru, kalkale nasıl yapılır? Cevap. Kalkale yapılırken <clears throat> kalkale harflerinin <clears throat> makablindeki harekeye göre uygulanır. Makablindeki harekeye göre uygulanır.
Uygun.
<clears throat> Neymiş?
Kalkale yapılırken kalkale harflerinin makablindeki harekeye göre uygulanır.
Okuyoruz çocuklar. Buraya bakın yavrum. İlk o. Öyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Ne dedik? Kalkalenin makablindeki hareke nedir burada?
Esre.
Esre.
Kesre. Neymiş?
Esre.
Kalkale yapılırken bu kesrenin sesini göstermek zorundayız.
İqa.
İşte usul bu. Şimdi biz bunu kalkale yaptık, yazdık, öğrettik. Tatbikat olmadan bir şey öğrenmiş olamayız. Yani inceliklerini öğreniyoruz. Kalkale, şu harfler gelirse kalkale oldu. Cezimli olduğu zaman kalkale olur. Ama kalkalede nelere dikkat edeceğiz, onları da yazacağız. Şimdi şu. Söyleyin.
İqa.
Ne gösterdim burada? Kalkale harfindeki sesi nasıl, neyi gösterdim? Esreyi gösterdim değil mi? İka demedim. Kalkale harfindeki, kalkale harfinin sesini nereye bağladık?
Makablindeki.
Makablindeki harekeye bağladık. Yusuf. İkı neymiş?
İq.
Söyleyin. İkı. İkı. Sübe. Oldu mu? Oldu mu?
Oldu hocam.
Sübü.
Sub.
Sübü.
Sub.
Hangi harekeyle bağlarsak kalkale harfinde o ses çıkacak. Sübü.
Sub.
Söyleyin.
Sub.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Bir de kalkale yapılırken dikkat edilecek hususlar var. Onları da yazacağız şimdi. Bu misalde göstereceğiz. Sübü.
Sub.
Sübü.
Sub.
Bir rabı.
Bir.
Ne oldu? Kalkale harfinde hangi hareke gösterdik? Üstünü. Bir rabı.
Bir.
Bir rabı.
Bir.
Bir rabı vetin.
Bir.
Min nutfetin.
Min nutfetin.
Dudağımızı hem uzatıyoruz. Min nutfetin.
Min nutfetin.
Nutu.
Nutfa.
Olmadı. Nasıl? Söyle oğlum.
Niko.
Heh. Hadi söyle yavrum. He? Olmadı. Ha? Nutu.
Nutfa.
Şimdi burada kalkale harfinin sesini nereye bağlayacağız?
Ötre.
Ötüreyle bağlıyoruz. Ötüreyle bağladığımız zaman kalkale harfinde ötüre sesi çıkacak. Anladınız mı? Ha, bunlar değişik şekillerde öğretim şekilleri var. Ama biz esası budur. Min nutu.
Min
Nutu değil.
nutfa.
Neymiş?
Nutfa.
Min nutfetin.
Min nutfetin.
Şimdi ıkı
İqa.
sübü.
Sub.
Şimdi de şu oluyor.
Sub.
Sübü şeddeli, bunu şedde yani bağ harfine bağlayan şedde gibi veriliyor. Sübü ha yani şedde gibi oluyor, tamam mı?
Sub.
Bir de şu var. Sübü sübühaneke. Bir de hemzeye bağlayarak oluyor. Bu olmaz. Esas neymiş? Sübü.
Sub.
Hemen harekeyle kalkalaya bağlıyoruz. Hareke hemzenin sesini vermiyoruz. Sübü değil. Sübü yap oğlum bakalım. Aferin sen. Sen söyle oğlum.
Sub.
Sübü dedim bak. Sübü. Sübü. Sübü.
Sub.
Sümbü.
Ha.
Süm.
Sümbü.
Sb.
İkra söylesen de oğlum.
İqra.
İkı.
İqra.
İka değil. İkı.
İqra.
Neymiş?
İqra.
İkı.
İqra.
İkı.
İqra.
İkı.
İqra.
Sen söyle sınıf başı.
İqra.
İkı.
İkra.
İqra.
İlk inen ayet hangisiydi?
İqra.
İkra.
5 harf.
Bu Arapça biliyorsunuz. Emir bu. Oku. Oku, oku. Bizim dinimizde cehaletin en büyük şeyi bizim savaşımız nedir? Cehaletle savaşmaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah ne diyor? Ve arud anil cahilin. Cahillerinden yüz çevirin. Anladınız mı çocuklar? Cahillerden ne demek yüz çevirin? Onlara nasihat etmeyin demek manasını ifade etmez. Cahiller bilmeyerek konuşur, insanı günaha sokar, dinden çıkarır. Onun için yani cühlün şeyi nedir? Okumaktır. Ama her şeyi okuyacağız. Neyle? Bismi Rabbikellezî halak.
Allah'ın
Allah diyor ki Celle Celaluhu, seni yaratan. Kim yarattı bizi? Allah.
Allah.
Seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. Onun ismini yad ederek, onun ismini söyleyerek okuyun ki Allah size yardım etsin. Allah'ı inkar ederek okursan yine ilim adamı olursun. Faziletini göremezsin. Burası boş kalır. Burasına ne yapar şeytan? Oturur, buradan hükmeder şeytan. Her şeyi yaptırır. Gayri ahlaki şeyleri yaptıran nedir? Şeytandır. O şeytanın buraya girmesini istemiyor Allah. Allah'ın mekanı burası çocuklar, biliyor musunuz? Buraya şeytanın girmemesi için mücadele edeceğiz. Mücadele nedir? Allah'ı, Peygamberi, Kur'an'ı tanımak, onun yolunda mücadele etmek. O ne derse onun emrini yerine getirirsek şeytan buraya giremez, bize de hükmedemez. Bu şeytanın ne olur biliyor musun? Bunlar askerleri olur. Ha, şeytan buraya oturursa. Kötülük yaptırmaz mı? Ha? Kötü şeylere baktırmaz mı? Baktır. Kötü yollara götürmez mi? Götürür. Kötü şeyler yaptırır mı? Yaptırır. Ha. Şimdi anladık değil mi? Bir Ra'nı okuyun.
Bir
Vetin.
Fetin.
Min nutfetin.
Min nutfetin.
Şimdi kaçıncı soru yaptık çocuklar?